iki bin yirmide e, ilk pandemiyle tanıştığımızda e, işte bizde de vaka var dendiğinde iş hızlıca bir evde kal çağrıları başladı. E, ve bir sürü korona tedbir paketleri açıklandı, teşvikler açıklandı. E, ama bu teşviklerden ve koruma e, önlemlerin e, hiçbirinde e, işçiler yoktu. İşçilere şey dendi aksine, siz gideceksiniz, fabrikalara gireceksiniz, çalışacaksınız. Özellikle depo, işte kurye, e-ticaret yapan sitelerin depoları, e, kargo şirketleri, e, yine birçok fabrikada, tekstilde işçiler canhıraş çalışmaya koyuldu. E, buralarda da üst üste e, istiflendi neredeyse işçiler. Yani mesela bir depoda biz e-ticaret yapan yerde e, yüz elli işçi çalışıyorken bir anda dört yüze falan çıktı. Çünkü insanlar evdeler ve deli gibi alışveriş yapıyorlar. Yine marketler yağmalanıyor o bir korkuyla. E, bunun gerisinde korkunç bir sömürü örülmeye başlandı. Pandemi öncesinde de işçiler çok uzun saatler, çok ciddi hak gasplarıyla yaşıyorlardı ama pandemi biraz daha bu, mesela on iki saatten depo işçiliğinin çalışma süresi on altı on yedi saate çıktı. Aralıksız hafta sonu izinleri olmadan. E, mesela geçen sene Migros'ta direniş yaparken biz işçilerle konuşurken on aydır e, hiçbir gün tatil yapmamış, günde on yedi saat fix çalışmış, artık bitmek üzere olan işçilerle karşılaşmaya başlamıştık. E, pandemide de bu işte e, pandemi herkese eşit davranıyor, işte e, bunun e, zengini, yoksulu yok dediğinde korona aslında bir e, işçi sınıf hastalığına dönüştü. E, her gün açıklanan dört yüzlü, beş yüzlü, binli rakamların hepsi e, yoksul işçiler ve aileleri. E, şimdi devletin aldığı tek önlem işçi ailelerine sokağa çıkmayın e, çağrısı yaptı ve elli kuruşluk maskeyi dahi dağıtmadı. E, şirketlere milyar dolarlık e, hibeler yaparken e, işçiler o işte devletin biz her koşulda yanında olmadığının farkında ama en nihayetinde bir savaş haliyle işte bir böyle pandeminin işte bütün halkı çok ciddi etkileyen durumlarda yanında olacağını düşünüyordu. Pandemi biraz işçilerin üzerindeki bu perdeyi de kaldırmış oldu. Yani bu e, artık e, devletin sınıfsal pozisyonunun çok net görüldüğü, işte dört milyon işçinin bin dört yüz liralar gibi bir rakama ölüm ücretlerine ücretsiz izne gönderildi. Yine aynı şekilde işten atmak yasak dendiğinde her sesini çıkartan, on yedi saate itiraz eden, hatta korona olan işçiler e, kod yirmi dokuzla e, fişlenerek atılmaya başladı. E, burada e, aslında işçilerin o bir tutunma hali, işte ilk mesela koronanın ilk var dendiğinde işçiler ciddi anlamda korktular, geri çekildiler ve işlerini kaybetmemeye odaklandılar. Yani her şekilde bir çalışma, ne yaşıyorsak işte on yedi saatse on yedi saat diye. Ama bir sene sonra gördüğümüz tablo artık bu sürdürülemezdi. Çünkü bu alana dönüp sadece patronlar ve devlet çekilmemişti.
Aynı zamanda e, sendikalarda aslında işçilerin meslek örgütleri de e, tamamen e, çalışma yaşamından çekilmiş. Sınıfın bütün o yaşadığı korkunç hikayede e, hiçbir şekilde bağını kurmuyordu. E, hatta görürüz birçok şeyde de e, bir Mayıs'ta ya da işte ücretsiz izin meselesi çok daha can yakıcı hale geldiğinde bir e, sendikanın odalarından, evdeki odalardan bir basın açıklaması e, yapıldı. O dönem işçilerin işten kaçınma hakları vardı böyle bir e, süreçte. Bunların dahi kullanmak isteyen işçileri tehditle işte şimdi üretim zamanı, patron ne diyorsa biz halkımız birden hizmet bekler. Sendikaların da cevabı bu oldu. Ee, biraz bu pandemi aslında işçi sınıfı üzerindeki bir perdeyi e, o fark ettikleri şeyin e, artık bir müdahale etmesi gerektiğine dair e, bir kıpırdanmanın aslında oralardan örüldüğünü biliyoruz biz. E, ve a, biz e, sürekli işte havzalarda olduğumuz için e, hem e, bütün ülkede daha çok işte e, çalışmaları burada yoğunlaştırıyoruz. E, buralardan aslında böyle bir öfkenin biriktiğini ve bu pandemide canı pahasına çalışan işçilerin e, bir kaynama halinde olduğunu e, görüyorduk. Şimdi pandemide mesela ön işte sonrasında da bir kadın direnişlerinden bahsediliyor. Sanki bu mantar gibi bir anda yağmurdan sonra e, çıkmaya başlamış gibi tartışılıyor ama e, pandemi yine aynı zamanda bir kadınları iş yaşamında kıydı, e, evlere kapattı. İşte e, on yedi on sekiz çalışan kadınların evde tekrar sürekli yemek yeme, yani pandemide eve kapandık ama sürekli yedik, içtik e, ve ev işlerinde çok ciddi arttı. Çocuk bakımlarının da çok ciddi e, üstlerine kaldığı süreçte bir kadınlarda da artık bu işte daha geri duran, işte kadın örgütlenmesi şöyle biraz daha geri durur çünkü onun e, bir sürü aşması gereken önünde barikat, engel vardır ve siz onları aştığınızda bir kadınlar örgütlenmeye yanaşır. Ama pandemi bunu biraz daha hızlandırmış oldu çünkü sürdürülemezdi artık. E, eve kapatılıyor ya da iç, içeride çok daha ciddi ücret gasplarıyla çalışıyorlardı. E, sonrasında işte bir artık evde kalmamız gerekmiyor, e, aşı çıktı ve korunabiliriz diye anlatıldığında e, enflasyon yükselmeye başladı. iki bin yirminin Kasım itibariyle e, alım gücü ciddi anlamda düştü ve enflasyon çok yükseldi. Aldığımız o işte iki bin sekiz yüz lira gibi asgari ücretlerle yaşamamız mümkün olmayan hale geldi. Ee, yine işte dört bin iki yüz elli lira asgari ücret görüşmesine, yani sadece biz değil, bu altta biriken öfkeyi e, düzenin bütün aparatları, devleti, işte Türk İşi, e, aynı zamanda sermaye, patron sınıfı hemen bir an önce açıklayalım. E, çünkü o kalkma halini e, hissediyorlar ve görüyorlar. dört bin iki yüz elli lira gibi bir rakam açıklandı ama bizim bu fiyatlarla, bu ücretlerle yaşamamız çok mümkün e, olmayan hale geldi. Yani dört bin iki yüz elli lira kiralar yüzde yüz artmış, işte bin liraya oturduğun yer iki bin lira istiyor, elektrik su faturaları yüzde bilmem e, kaç artmış, yani e, bir ekmeğin fiyatı üç buçuk dört liraya çıkmış e, ve bu koşullara bir itirazın bu öfkeyle de pandemide biriktirdiği o öfkeyle, öfkeyle beraber de iki bin yirmi ikiyi biz e, Ocak itibariyle bir dizi e, özellikle bu pandemide işte Trendyol işçileri, o yoğun çalışma, işte Migros depo işçileri, e, o pandemideki o yoğun çalışma e, bir anda tekstil işçilerinin e, bir ayağa kalkma haliyle e, karşılaşmış olduk. E, işçilerin iki ana talebi vardı burada. E, bir, e, biz bu ücretlerle yaşayamıyoruz. İkinci talebi de bizim, e, biz gerçekten yaşayamıyoruz. Çünkü e, bütün devlet eline eteğini çektiğinde, bu çalışma yaşamından sendikalar çekildiğinde iş cinayetleri e, katlanarak artmaya başladı. Meslek hastalıkları e, artmaya başladı. İki ana talep için ayağa kalkmış oldu. Bu dönemin biraz daha şöyle, şimdiye kadar işçiler direnmiyor muydu? Evet, direniyordu. E, bu ülkede üç yüz yirmi tane organize sanayi bölgesi var ve yenileri kurulmaya başlandı. Yine serbest bölgeler var. E, neredeyse bir tane organize sanayi bölgesi kalmamıştır ki direniş görmesin, işçilerin direnişlerine şahit olmasın. Biraz da hakkı korumaya dönük direnişler yapıyorduk. E, bu iki bin yirmi iki ile beraber biraz daha hak kopartan ve hak isteyen e, direnişler, öncü direnişlere e, biz şahit olmuş olduk. otuz bine yakın işçi e, ayağa kalktı ve bunların e, yüzde sekseni, yüzde doksanı gibi rakamı hem genç üniversiteli e, işçiler e, hem de ilk defa eylemlere katılıyorlar. İşte bir e, hak talebinin ve işte Trendyol işçileri mesela çok genç profil üniversite mezunları e, iş e, yasası işletir gibi patron davranıyor ama aynı zamanda bütün işçilik hakları gasp edilmiş, kendisine bir şirket kurdurulmuş. Koca bir aslında dolandırıcılık hikayesinin e, tabiri caizse işte böyle bir ağın kendisi var. Yine Migros depoda işte üniversitede olması gereken gençlerin eğitim haklarının ellerinden alındığı, işte üniversiteyi bitirenlerin işte bir iş hayaliyle e, ya da okudukları bölümlerle ilgili bir iş yapacağını düşünüp gelip orada dünyanın en ağır işçiliklerinden bir tanesi olan depo işçiliğine e, rıza gösteriyor. E, bu kadar işsizlikle, bir güvencesizlik e, ve bir gelecek arama ve geleceğini e, kurma e, haliyle davranıyor. Yine tekstilde de baktığımızda çok yoğun çalışma, çok ciddi emek sömürüsü. Mesela Alpin Çorap'ta yüzde yetmişinin kadın olduğu e, ve yirmi dört saate varan bir işgalle yüzde yetmiş gibi zam aldı. E, hem taban örgütlerini kurdular işçiler. O işte pandemide biz e, Öfke artıyor, sömürü artıyor ama aynı zamanda işçiler şu gerçekliği de gördü. Yani bugün bu alana müdahale etmesi gereken sendikaların işte daha solun diyelim e, alana müdahale etmediğini ve buranın da aslında patronun arkasında hizalandığını gördüğü için sendikalar bu işte örgütlenmelerin ve ayağa kalkmaların geneline baktığımızda daha sendikalarla değil kendi taban örgütleriyle, komitelerle, meclisleriyle ayağa kalktığını görüyoruz. Aslında burada da işçi sınıfı bütün o sürecini izlemiş pandemide. Yani kimin kimin tarafında ve militan eylemler, çünkü devletin en nihayetinde bir yani koruyabileceği algısıyla hareket ederken bir onu tamamen patronun insafına, onu sopasına bıraktığı yerde çok daha alanlar, yasaklı alanlarda yasaklı işte yasa dışı denilen işgaller yaptı ve bunda da bütün o polisin o zor aygıtlarının tepesine çökmesine rağmen geri adım atmadı kazanana kadar. Kazanamayan dediğimiz hani tırnak içinde bir mesela gemi söküm işçileri e, bütün taleplerini gerçek kabul ettiremedi patrona. E, ama e, yıllarca Ala gibi bir işçi kentinde e, otuz yıldır neredeyse e, oranın işte sarı sendikalara, işte M H P yönetimlerine falan teslim edildiği, çetelere teslim edildiği bir şehrin kentinde e, çok güçlü bir eylem örgütlediler ve direnişin kendisini kazanmış oldular. E, şimdi içeriye girdiklerinde şöyle bir tavırla konuşmuyor işçi. E, önceden direnen işçiye şey diyebiliyor mesela, bir daha yapmam ya da bir daha zor falan diye duyduğumuzda, gemi söküm işçilere konuştuğumuzda bir daha yaptığımızda diye dersler alarak içeri giriyor. Ve şimdi yaptığı şey komitelerini ve meclislerini doğru zeminde ayağa kalkmadan önce örgütlüyor olmak. E şimdi İSİG tartışıyor, işçi sağlığı ve güvenliği meselesini tartışıyor, e, asbesti tartışıyor ve bir yıpranma payını, bir hak arama mücadelesinin aslında doğru zeminde e, bir taban örgütlülüğünü e, örüyor. O yüzden de bu dönemin direnişlerini böyle doğru okumak e, şimdilik sessizleşmiş olabilir e, ama altta biriken öfke tekrar çok daha güçlü şekilde e, kendini vuracağı bir olanak, bir yol arayışları devam ediyor işçi sınıfının. Yani bizim bütün o Türkiye geneli o gezilerde, ziyaretlerde e, ve bütün işçi arkadaşlarından dinlediğimiz hikaye de e, bu. Çünkü biz yaşayamıyoruz gerçekten. Yani canhıraş bir örgütlenme arayışına e, giriyor işçiler ama buna ne kadar biz cevap olabiliyoruz? E, meseleyi biraz bu dönemin e, direnişlerini böyle okumak gerektiğini biz e, düşünüyoruz. E, o yüzden de bir taban örgütlenmesini yıllardır D G D S N'de anlatıyoruz zaten. Yani kıymetli olan budur. Çünkü işçilerin bütün temsiliyetten atıldığı partisinden muhtarlığına, belediyesine, sendikasında her yerden temsiliyetten kovulmuş işçilerin bir haysiyet ve onur mücadelesini de ortaya koyduğu yerde bir onun yönete, yönettiği e, taban örgütlerine ihtiyaç var. Mesela depolarda ilk yaptığımız refleks e, komiteleri kurmak, bizden de bağımsız, her şey patrondan da bağımsız E, komiteleri kurmak e, ve bu komitelerin bütün deponun genelinde meclisler oluşturması ve kolektif aklını, aslında iradesini ortaya koyabilecekleri e, süreçleri örgütlemekle aslında on yıldır yaptığımız şey bu ve Migros bunun bir yansıması. O komitelerin ve meclislerin e, ve bütün o iradeyi de teslim ettiğinde, kendisini temsil edebildiğinde işçi aklını hakim kıldığında e, Migros direnişi gibi böyle büyük bir direniş örebiliyor. Bizim az konuştuğumuz, e, konuştuğumuzda da onun e, sözünü güçlendirecek, duruşunu güçlendirecek şekilde müdahale ettiğimiz ama bütün o örgütlenmesini orada eşitlenerek yaptığımız yerde e, sözünü, eylemini e, kendisi örgütlüyor oluyor. Asıl bugünün ihtiyacı da bu e, örgütlenme modelidir ve budur. E, ve sıfır noktasındayız neredeyse, bütün haklar gasp edilmiş, elimizde bir şey kalmamış. E, o yüzden de tekrar sıfırdan kazanmanın ayakları, yolları bunlardır. Aslında işçi sınıfı bu ayağa kalktığında çok net taleplerini belirledi. E, bir, geçinemiyoruz, biz bu ücretlerle yaşayamıyoruz. E, ikincisi e, bir temsiliyeti istiyor aslında işçiler. E, ve üçüncüsü de işte bizim gibi mücadele eden e, sendikaların bir baraj sorunu var. E, aslında bu işte birçok bağımsız sendikada aynı şey, toplu sözleşme yapma hakkınızı elinizden alıyor ve antidemokratik e, şekilde bunu dayatıyor bize. E, o yüzden de bir e, bu sendikal barajların, yasakların, örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması e, ve aslında bir e, haysiyet mücadelesi ve bir e, işçi sınıfının e, bu taleplerin, e, bir gelecek talebinin e, olduğunu görüyoruz. O yüzden de biz bu ayağa kalkan ve iki bin yirmi ikiye damgasını vuran ve herkesin işte sınıf bitti ve e, işte kimlik mücadeleleri artık var diye tartıştığı yerden işte sınıf kalktı ve benden bağımsız değildir bu mücadelenin kendisi deyip militan e, çok ciddi iş yeri işgalleri e, örgütledi ve biz buradan bakıp öğrendiğinizde Taksim'de bir bir Mayıs çağrımız var. E, çünkü sınıfın iradesidir o. Bu bugün militan, e, çatışmaktan geri durmayan e, ve bir yan yana gelme arayışı ve ortaklaştığı bir alan arayışıyla e, bu taleplerle biz bir Mayıs'a e, gidiyor olacağız.